Bugün dokuz Mart Salı iki bin yirmi bir. Karabük'teki ve ülkemizdeki dünya gündemiyle ilgili gelişmeleri aktarmaya devam ediyorum. İsmini değiştiriyorum. KarabükteGeziYORUM. Hem gezeceğiz hem de yorumlar, değerlendirmeler yapacağım. Pandemi başladığı günlerde burada bir çekim yapmak istemiştim. Hem polis hem güvenlik görevlisi, asker, polis, jandarma hepsi gelip engellemeye çalışmıştı. Kuyruğu görüyorsunuz. Ablam Şerife'yi çağırıyor burada. Bilmiyorum kim Şerife. Şöyle bir gezelim. Şuradaki panoda Love Erdoğan yok. Yalav elektrik var. Burada da zam yok. Erdoğan yine yok. Şimdi cümleyi hayırlı işlerin olsun.
Sağ olun, sağ olun, teşekkürler.
Cümleyi sondan başladım. Amerika'da ünlü bir caddeye Stop Erdoğan diye bir reklam afişi astılar. Erdoğan'ı durdurun Türkçesi. Sonra bu afişi reklama astıranların FETÖ'cüler olduğu iddia edildi. Arkasında onlar olduğu söylendi haberlerde. Şimdi bizim benim anlatmak istediğim Amerika'daki Stop Erdoğan'la değil de tepki olarak AK Partililer hemen kentlerin, İstanbul'un, Ankara'nın, İzmir'in, birçok ilin birçok yerinde afişler asmaya başladılar. Love Erdoğan diye. Erdoğan'ı seviyoruz. Amerika'da Stop Erdoğan, Türkiye'de AK Partililer Love Erdoğan. Karabük'te var mı diye baktım şöyle tabelalara. Boş. Tabela boş. Bu arada hemen kent meydanındaki kafelerin durumuna bakalım. Var kafelerde insanlar yavaş yavaş normalleşmeye başladı. Devam edelim. Karabük dedik. Hello, nasılsınız? İyi misiniz?
Hello abi, nasılsın?
Sağ ol. Türkçe biliyormuş.
Bunlar ne? Ne bunlar? Satılık mı bunlar? Telefonla konuşuyor arkadaş. Bunlara sen bakıyorsun. Yok, kimse yok. Her neyse. Konu dağıldı. Olsun. Öyle masa başı makale falan değil bu. Görüntülü, canlı, capcanlı, kesintisiz, montajsız, sansürsüz devam ediyoruz. Ben sizi özellikle bir yere getirmek istiyorum. Oradaki pano da boş. Evet, reklam panosu boş. Gazeteci İlhan Akboğa eski balık pazarının karşısındaki L E D'de var dedi. Love Erdoğan. Bakacağız. Evet. Aynı reklam olduğu için ben şöyle bir genel görüntü alayım. Bunda da fark var ya. <laughs> Evet. Reklam panolarında Love Erdoğan arıyoruz. Haydi. Bu arada çiçekli, çiçeklendirme başlamış. Yeşillendirme. Aa bak. Aa bak. Evet. AK Parti Karabük İl Başkanlığı. Helal olsun. Tebrik ederim ben. Bizim ben de bir de bizim neyimiz eksik diyor. Varmış işte. Günahını almış. Ama sadece buraya mı? Olmaz ki.
Menekşeler bunlar. Menekşeler, laleler. Her neyse. Albay Kara, Karaoğlanoğlu Caddesi'nden hepinize iyi günler.
Ablan gelmiyor mu abi?
Reklam kanalı.
Abi. Ablam geliyor.
Bir tane çanta almam lazım.
Alırız Allah nasip ederse her şey olur.